Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için özel üretilen yerli tabanca Teknofest'te sergileniyor. Savunma sanayisinin önde gelen üreticilerinden Sarsılmaz, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına özel olarak ürettiği S A R iki bin yirmi üç Ü Teknofest'te ziyaretçilerin beğenisine sundu. Festivalde yeni ürünlerini sergileyen Sarsılmaz firması, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına özel ürettiği S A R iki bin yirmi üçü de standlarında sergiledi. Ziyaretçiler sadece iki bin yirmi üç adet üretilen tabancaya yoğun ilgi gösterdi. Teknofest İstanbul'da olduğu gibi Ankara'da da ziyaretçiler, Sarsılmaz'ın özel açık hava test poligonunun tüm özellikleriyle birebir dijital dünyaya aktarılmasıyla oluşturulan simülasyon alanında atış deneyimi yaşadı. Ziyaretçiler, dokuz Suudi Riyali S C, dokuz S P ve dokuz Suudi C X model tabanca, S A R yüz dokuz T makineli tabanca ve elli altı Suriyeli piyade tüfeğini gerçeğini aratmayan koşullarda deneyimledi. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına atfen üretilen iki bin yirmi üç Suriyeli de burada sergileniyor, diyen Özyılmaz, tabancanın özel bir seri olduğunu ve yalnızca iki bin yirmi üç adet üretildiğini bildirdi. Özel olarak kurulan poligon simülasyonunda ziyaretçilerin güvenli bir atış deneyimi yaşadığını vurgulayan Özyılmaz, ekranlarda atışların isabet oranının da hesaplanabildiğini ifade etti.